İyi günler arkadaşlar. Wireless Sistem'den Seyhun ben. Bu videoda sizlere UniFi Controller yazılımının kullanıcı adı şifresini unutursak tekrardan nasıl silerek yenisini aktif hale getirebiliriz, onu göstereceğim. Öncelikle UniFi Controller'ımızı açıyoruz. Yani şu an unuttuk diyelim. Giremiyoruz. Şimdi bizim burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu bir server kurduğu için önce server'ın database'ini ortadan kaldırmamız gerekiyor ki bizim kullanıcı bilgilerimiz silinsin. Tekrardan kurabilelim. Windows denetim masasından program ekle kaldıra geliyoruz öncelikle.
Biraz böyle garanti almak şey yapılmasına ona götüreceğiz. Yine
Program kaldıra geliyoruz.
Senin numarası da olursa söyleyeyim. Yani gel
Yazılımsal olarak denetim masasından kaldırdık. Şimdi database bilgilerini tekniğe girip ya da belgelerim vardır sizde. Şurada şöyle data diyor gördüğünüz gibi. Şu klasörü silmeniz yeterli olacaktır. Eğer klasörü silmez iseniz, direkt üstüne kurarsanız tekrar eski unutmuş olduğunuz kullanıcı adı şifreyi soracaktır ve tekrar ulaşamayacaksınızdır.
Şu an fiyat veremeyeceğim ama sorun olur ha şu an.
Yenisini son versiyon olarak U B N T Downloading UniFi
Yani yapalım yoksa bir istiyorum.
en aşağıya gelip
Ondan sonra yapalım.
Software kısmından işletim sisteminize uygun controller'ı indirebilirsiniz. Ben indirdim. İniyor şu an. Evet, indirme işlemi tamamlandı şu an.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ben size. Bu bir server yazılımı olduğu için database'i tamamen İngilizce karakter ile çalışıyor. Yani database bilgileriniz belgelerimde olacağı için bilgisayarın ismi çok önemli. Mesela teknikte şu an Türkçe karakteri yok. Eğer mesela ben buraya Ayşe yazmış olsam ya da Aliş yazmış olsam şey olacak, Türkçe karakter olacak ve controller hatası alacağım. Yani controller çalıştığı zaman geliyor, belirli bir yerde takılıyor. Onu da ileriki videolarda çekeceğim size. Kurulum işlemimiz bitti. İzin istiyor bizden. Bağlantınız gizli değil diyor. Bunun bir önemi yok. Gidiyoruz şöyle arkadaşlar. Sertifika olmadığı için güven hatası veriyor. İlk kurulumda bölge olarak yani bu bilgileri güncellemeniz log anlamından, cihaz bir de kendi içinde log tutuyor. Çünkü bu bir server. Bunun e, kapalı kalmaması tavsiye ederiz. Bir de Cloud Key serisi cihazlarımız var. Aynı şekilde bu şekilde orada da UniFi Controller'ı Linux işletim sisteminde uzaktan da kontrol edip kullanabiliyorsunuz. Otomatik backup aktif edilsin mi diyor. Ya da backup dosyanız varsa içe aktarın diyor. Yok bizim, ileri diyoruz. Burada herhangi bir, bir cihaz şu an bağlı değil. Bağlı olsa kolay kurulum var direkt. Size ben adım adım anlatacağım hepsini ama. Next diyoruz. Burada S S I D ismimizi, yayın adı yani. Burada da Şifreleme türümüzü şifrelememizi istiyor. Burada da eğer misafir ağı oluşturmak istiyorsak onun S S I D yayın adını giriyoruz. Bunları ilerleyen şeylerde göstereceğim size. Skype diyoruz. Controller Access kullanıcı adı ve şifrenizi giriniz diyor. Ben isim olarak Wireless System, mail adresi, burada Cloud Login, eğer Cloud Key'iniz var ise e, UniFi, UniFi U B N T account'tan account'unuzu oluşturduysanız bilgilerinizi buradan giriyorsunuz. Uzaktan tüm cihazlarınıza erişebiliyorsunuz. Onu da ilerleyen derslerde gösteririm arkadaşlar. Şimdi açtık. Şimdi UniFi kontrolümüz açıldı. Bu ünlem işaretlerine hiç bakmayın arkadaşlar. Bu burada şu an access point olmadığını gösteriyor. Bu da şurada UniFi Security Gateway'imiz var bizim. Direkt P P O'yu W A N portundan girip cihazlara internet sağladığımız, aynı zamanda bir güvenlik duvarı görevi gören UniFi Security Gateway cihazımız var. Bunlara takılmıyoruz. Biz direkt device kısmına gelip cihazımızı bağladık. Wireless bağlantımız varsa devre dışı bırakalım. Daha sade bir kurulum için. Çünkü bazen Windows yediler ve X P serilerinde e, wireless'ta internete girdiğimiz için Ethernet'i göremeyebiliyor ve cihaz düşmeyebiliyor. Yani en iyisi wireless'ı devre dışı bırakıp laptop ise zaten e, direkt Ethernet portundan cihazı kullanım kitapçığına göre bağlantı yapıp arayüzü açmak. Ve sağ tıklıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezini aç diyoruz. Özellikler.
Internet protokolü sürümü dört D C P. Özellikler. Burada el ile yapılandırma I P girmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk adopt işlemi için. Ee, çünkü cihazların herhangi bir D H C P server özelliği yok. Ama D H C P client özelliği var cihazların. Yani cihazı modeminize bağlarsanız eğer otomatik I P alabilir. Ee, yalnız aynı ağda olmak zorunda ikisi. Yani dilerseniz direkt bilgisayarın portuna cihazın LAN kablosunu bağlarsınız. Komple internetten ilişkinizi kesersiniz. Direkt şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle de sizin bilgisayar büyük ihtimal. Şöyle yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz elli yapayım ben. Şöyle adopt işlemi için bu sadece. Bu bizim ofisteki cihaz. Buna hiç herhangi bir müdahale etmiyorum. Kontrolörü başka yerde. Ya zaten Magnet Backbone diyor. Başkası tarafından kullanılıyor diyor. Bu cihaz da kullanılıyormuş. Şu an taktığım cihaz. Çünkü biraz önceki kontroldeki ayarlar kalmış. Bunun için cihazı resetleyeceğiz. Şu cihazı. Bunu da nasıl resetliyoruz? Cihaz çalışır vaziyette iken reset düğmesine ışığına bakarak basılı tutuyoruz. Işığı şu an yeşil yanıyor. Ve hafif turuncumsu bir ışık yandı. Yeşil yanıyor. Söndü. Cihazımız resetlendi şu an. Açılmasını bekliyoruz. Bu cihazları kaldırmak için de şuradan şu şekilde kaldırabiliriz cihazlarımızı. Önce Adopt'tan düşmesi lazım fail vermemiz için. Hataya düşürelim cihazımızı. Cihazımız hataya düştü. Konfigürasyon sekmemiz belirdi. Device forget diyoruz. Attık cihazı. Bunu dememize gerek yok. Zaten M A C adresimiz aynı. I P'miz de default I P'si. Cihazımız biraz sonra controller device menüsüne düşecektir. Yani altta ne olup ne bittiğini kontrol edebilmeniz için şöyle söyleyebilirim size. Yani cihazınıza kontrol şey Windows R tuşuyla ping attırabilirsiniz. Şöyle ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz altmış sekiz nokta bir nokta yirmi tire T Enter. Evet, şu an cihazımız açılmış. Ping atıyor. bir milisaniye gördüğünüz gibi direkt bağlı zaten.
Şuradan yenilersek zaten. Evet, cihazımız şu an geldi. Dilerseniz direkt son versiyonu güncelleyebilirsiniz. İşiniz acil ise adopt yapabilirsiniz. Adopt yapıyorum. Versiyonum zaten gayet iyi. Provision'a geçti. Yeniliyoruz, bekliyoruz. Şuradan pingimizi kontrol ediyoruz. Ping kesmiş. Yani datamızı cihaza gönderdik. Bilgilerimizi, controller bilgilerini. Connect olacak cihazımız. Connect olduktan sonra şu şekilde ben size hatta connect olana kadar şunu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Settings kısmına geliyoruz. Wireless Network. Buradan yeni wireless oluşturma. Tıklıyoruz arkadaşlar. S S I D'mizi seçiyoruz. Teknik test unifi dedik. Burada şifreleme türümüzü oluşturuyoruz. Yani dilerseniz, yani çok şifreleme şey var ki, yani bu ilk çıktığında bu kadar karmaşık değildi. Biz sürekli versiyonları takip ettiğimiz için yani üç üçler sonrası dörtler beşler, yani bunu ayrı ayrı anlatacağız zaten. Zaman olursa, çok yoğunluk var çünkü. W P A Personal'a geliyoruz. sekiz karakterli bir şifresi seçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyelim. Bir de A diyeyim ben. Save diyoruz. Kaydediyoruz arkadaşlar. Otomatik zaten çekiyor.
Cihaz sessiz mi?
Ping atmasını bekliyorum şu an. Ping attığım cihazımız hazırdır. Zaten şurada connect olacak. Kesti. Geldi.
Cihaz sesi kayıt olmadan buradan devam
Evet, pingimizi attı. Connect dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şu an wireless sekmemizi tekrar aktif edebilip şuradan bağlanabiliriz.
İki cihaz gönderdim
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, A.
Ee, bu komple yüklüsü gördüğünüz cihazları. Ee, şimdi
Evet. Şurada klientler var.
yani ışıklar yanıyor.
Şurada.
Bağlayınca
Yani şu an ben görüyorum kendimi gördüğünüz gibi. Users bir adet diyor. M A C numarası şu. I P veremez. Çünkü en başta da söyledik. D H C P server özelliği yok UniFi serisi cihazların. Yalnız buna bir şöyle hemen anlatayım ben size. Yani routing UniFi Security Gateway'imiz olursa burada güvenliğimizi sağlayabiliyoruz.
ışık falan da gelmiyor.
Bakın burada diyor zaten. D H C P'ni aç-, açtım diyor ama diyor UniFi Security Gateway olsun diyor ki I P ben dağıtabileyim diyor. Gördüğünüz gibi zaten. Bizim ihtiyacımız yok. Biz zaten direkt modeme bağlayacağımız için ne I P alırsa onu dağıtacak. Bizim işimiz bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz için sorunuz olursa arayabilirsiniz. Teknik servis, wireless sistem.